Konya Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi bir yatırım programı kapsamında mahalle yollarında yoğun olarak çalışıyor. Büyükşehir Belediyesi'nin yatırım seferberliğinin devam ettiğini belirten Başkan Uğur İbrahim Altay, sorumluluk alanlarındaki mahalle yollarını tamamlamak ve mevcut yolların kalitesini ve konforunu yükseltmek amacıyla çalıştıklarını kaydetti. Bu doğrultuda iki bin yirmi bir yatırım programına alınan Beyşehir ilçesine bağlı üç kilometrelik Şamlar Mahalle yolunda çalışmaların tamamlandığını ifade eden Başkan Altay, Şamlar yolumuz yaklaşık bir milyon liraya mal oldu. Yine Beyşehir ilçemize bağlı Kuşluca, Eylikler ve Gölkaşı mahallelerimizde toplam on kilometrelik yol çalışmamız devam ediyor. üç milyon liraya mal olacak bu yolları da en kısa sürede tamamlayarak hemşerilerimizin hizmetine sunmak için yoğun mesai yapıyoruz. Konyalılar her şeyin en güzeline layık. Bu şehre hizmet etmekten büyük mutluluk duyuyoruz diye konuştu.